Merhaba. Bu sefer üzücü bir haberle sizdeyim. Ya resmen birisi Oyun Portal'ın kanalına saldırmış. Çok sinirlendim. Hadi gelin bakalım. Bakın. Şu an telefondan bakacağım. Telefondan, laptop'tan, tabletten hep aynı. Bakın hemen nerede? YouTube. Oyun Portal. Bakın. Böyle şeyler çıkıyor. Görüyorsunuz. En üstte Oyun Portal. Bakın dur bir dakika. Bu kanalda hiçbir şey gözükmüyor. Gezelim. Yok. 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 Ya arkadaşlar 4 yıllık emek var orada. 4 yıllık. Tamam. Şimdi şu an o şikayet eden izliyordur beni. Ben abone kazanmak için bu videoyu çekmiyorum. Oyun Portal'ın kurtarılması için çekiyorum. Arkadaşlar sizin bir kanalınız oldu. 4 yıldan beri uğraşıyorsunuz. 496 bin aboneniz oldu. Böyle sevinirsiniz değil mi? Yani böyle beni seviyorlar. Hani beğeniyorum, hani işimi yapıyorum diye sevinirsiniz ama biri gelip sizin kanalınıza saldırıp elinizden alırsa ne yaparsınız? Onu gırtlaklayasınız gelmez mi? Aynısı işte böyle. Yani Selim abi şu an Facebook'tan yazıyor. Arkadaşlar en yakın bir zamanda saldırı olmuş. Kim şikayet ettiyse ona buradan sesleniyorum. Gerizekalı ne şikayet ediyor? Adam Sarp abi, Sarp neden şey olmuyor? Ha? Bir aydan beri video yok. Bir hafta olmamış daha. Kim sen? İbnenin önünde gidenisin. Tamam. Arkadaşlar eğer Oyun Portal'a destek eden, onu şikayet etmeyen, onun yanından olan gelsin. Yorum yazsın bana. Biz onlarlayız. Biz onlarlayız. Tamam mı? Kötülerle değiliz. Burada da biter video. Link istemiyorum. Selim abinin kurtarılmasını istiyorum. Hadi bay bay.